3, 4 ve 5. sorular. Ben bilerek böyle part part ayırıyorum ki şey olsun. Ne onun adı? Hani yapamadığınız soruyu rahat rahat bulabilin diye. Şimdi şu 3. soruya bir bakalım. Aslında çok rahat bir soru. Şimdi rüzgarların oluşmasının temel sebebi nedir? Tabii ki basınç farkı, doğru mu? Yağmurlu havada B, yağmurlu havadaki B sayesinde gerçekleşir. Yağmur havadaki nem sayesinde gerçekleşir, değil mi? Yüksek basınç alanlarında ne oluşmaz? Bulut oluşmaz, yani 4. Sıcak hava balonlarının yükselmesi havanın neyin azaldığını gösterir? Yoğunluğunu. Çünkü yoğunluğu azalan hava yükselme hareketi gösterecektir. O yüzden cevabımız Adana. Geldim 4. soruya. Şimdi bakın burada bana ne vermiş? Dünya üzerinde iki farklı bölge vermiş ve gece gündüz sürelerini vermiş. Başka hiçbir şey vermemiş. Tamam mı? Yani ne yarımküre bilgisi vermiş ne de tarih bilgisi vermiş. Şimdi bakalım. Hangi bilgi kesin doğrudur? Şimdi K ve B bölgelerinde hangi mevsim yaşandığı bilgisi. Şimdi mesela K'da geceler uzun. Gece uzun, gündüz. Ya arkadaşlar şimdi bu kış mevsimi olabilir. Okey. Ama sonbahar mevsimi de olamaz mı? Çünkü nedir? Sonbaharda gece gündüz süresi eşitlenir başlangıcında. Sonra sonbahar devam ederken artık geceler gündüzlerden uzundur. Yani bu sonbaharda olabilir, değil mi? Aynı şekilde bu yazda olabilir. Gündüzlerin geceden uzun olduğu diğer mevsim neydi? İlkbahar da olabilir. O yüzden bununla ilgili net bir bilgi söyleyemem. Verilen bölgelerin hangi yarımkürede olduğu bilgisi? Hayır. Hani böyle bir şey <laughs> mümkün değil. Hani bu kış da olabilir, ilkbahar da olabilir. Ya da tarih verse zaten hani zaten hangi yarımkürede olduğunu az çok kestiririm. İki bölgede bir yılda görülebilecek iklim bilgisi, yani konumlarıyla alakalı net bir bilgi yok ki. Kutuplara yakın bir bölge ise ne yapacağız? Değil mi? O yüzden ama güneş ışığının geliş açısının hangi bölgede büyük olduğu bilgisi. Şimdi güneş ışınları ne kadar dik ya da dike yakın açılarla gelirse gündüz süresi daha uzun. Ne kadar eğik açıyla gelirse gece süresi o kadar uzundur. Sadece ben burada hangi bölgeye daha dike yakın açılarla geldiğiyle ilgili bir yorum yapabilirim. Yani buraya daha büyük açılarla geliyor belli ki. Cevabımız Bursa. Geldim 5. soruya. Şimdi aşağıdaki gözlemde kırmızı bir top üzerine dönebildiği bir çubuk üzerine sabitlenmiş. Şimdi farklı noktalardan ışık koyulmuş. Hadi biz burada tarihleri belirleyelim. Neydi? Hangi yarımküre yakınsa orası yazı yaşardı. Yani burası hangi tarih? 21 Aralık tarihi. Şuraya yaptığım zaman hangi yarımküre yazı yaşıyor? L bölgesi. O zaman burası 21 Haziran mı?
Bakalım. Birinci durumda top döndürülürken K noktasının L noktasından daha uzun süre ışık aldığı etkisi görmüştür. Sonra bir de bunları döndürüp gece ve gündüz sürelerine bakmış aslında. Değil mi? Şimdi birinci durumda top döndürüldüğünde K noktasının L noktasından daha uzun süre ışık aldı. Yani burada yaz mevsimi yaşanıyor ya, gündüzlerin uzun olduğunu söylüyor. Burada da mesela ikinci durumda da burası yaz mevsimi yaşıyor. Burada gündüzler daha uzun olacak. Yani daha çok ışık alması bu. Şıklara baktığım zaman ekvatora yakın bölgelere yaklaştıkça daha uzun ışık. Bununla bir alakası yok. Dünya eksen eğikliğinin dünya üzerinde farklı noktalarda mevsimlerin oluşumuna etkisini göstermek. Bakın burada yaptığı vurgu şu. Mevsimlerin gece gündüz üzerine etkisi. Yani ışık alma süresiyle alakalı bir etkiden bahsediyor. Dünyanın küresel yapısının farklı olmasından dolayı mevsimler, şimdi burada küresel yapı ile alakalı hani kutuplara doğru gidildikçe gece gündüz süresi artar azalır bilmem ne vesaire, onunla ilgili bir ifade bulmak mümkün değil. Dünyadaki eksen eğikliğinin dünya üzerindeki farklı noktalarda aydınlanma etkisi. Yani aydınlanma nedir? Aydınlanma etkisi gündüz ve gece süresi vurgusu değil mi? Aslında burada da gündüz ve gece vurgu süresi, gece süresine atıfta bulunmuş. Hani daha çok ışık alır derken gündüz daha uzundur demek istemiş. Cevabım Denizli. Dikkat edin bu soruda.